Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir bölüm, yeni bir vlog. Hava güneşli bakın. Güzel bir güneşli günden açılış yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası bir A V M alışveriş merkezi. Neresi? Buranın videosunu yapmıştım. Burası Doğu Rotterdam'ın Alexandrium semti olan A V M'si. Döner House var karşıda. Burası Primark. Buradan da girişi var. Neden geldim arkadaşlar? E, MediaMarkt'a gideceğim, bir laptopa bakacağım. Ondan dolayı e, buraya yolum düştü. Buradan da hemen videonun açılışını yapayım dedim sizlere. Hoş geldiniz arkadaşlar. İyi seyirler. Yürüyen merdivenlerden indim arkadaşlar. İşte MediaMarkt burada, dış cephe. Şöyle park yerleri. <clears throat> Şu taraftan geldik. Şurası iç cephesi. Burası paralı parkı. Geçiyorsun. Şurada para çıkarken ödüyorsunuz. Ödemenizi yapıp gidiyorsunuz. Bakın. Şöyle bakalım. Burger King, Xenos, Toy Champ, çocuk oyuncak dükkanı, MediaMarkt, Decathlon, Blokker, Intertoys, T-Max, T K Maxx mi, T-Max mi bilmiyorum işte. Daha ileri gittiğiniz zaman da evle alakalı, yani mutfaktır, saniter diyorlar, mutfaktır, ev eşyalarıdır. O şekilde mağazalar var. Alexandrium Winkelcentrum arkadaşlar yani. Bur- burada olursanız, Hollanda'ya gelmiş olursanız gelip buradan buraları gezersiniz. Baya büyük bir A V M. Burası da Hema arkadaşlar. Heyma. bir artı bir diyor. Bir alırsanız biri gratis diyor. Bedava diyor. Şuradan girip öbür çıkıştan çıkalım. Etos'tayım. Yani gratis. Bakın tweede artikel bir euro diyor. Yani ikincisi bir euro. Bir aldın mı ikincisi bir euro oluyor. Bu akslarda ne diyor mesela? üç tanesi on euro diyor. Three stuks, üç tane, stuks tane.
Tekrar giriş yaptığım noktaya doğru gidiyorum arkadaşlar. Burası da böyle kırtasiyeci, Primera. Gördünüz mü? Kırtasiyeci burası. Specsavers'ta gözlük, optisyen yani. Optik. Oluyor yani. Bilmem ne optik. Öyle bir şey. Bu ortada da yeme içme. Bakın sol tarafta da ne var? Madame Coco. Göstermiştim size. Oaks diyor. yirmi beş euroya çizmeler var. Her şey gitmesi lazım diyor. Bakın. Alles moet weg. Her şey gitmesi lazım. Her, her şey burada boşalması lazım diyor yani. Alın götürün diyor ucuza. Değil mi? Çıkalım dışarı. Daha güzel hava. İçerilere kapanmayalım fazla. Bakın orada Döner House. Bu Döner House zincirleme. Zincir ne diyorlar? İşletmesi. Almanya'da falan da var da. Şurada Bakıray Nimet. O da Fırın Nimet. Şurada da Asya Süpermarketi. Burada böyle acı sos oluyor. Ona bakalım bir. Ben seviyorum acı sosu. Yani genelde işte Japon, Çin ürünleri satan bir market. Bakın Mentos'un içecekleri var. Banana milk diyor. Çinlilerin yediği işte şeyler işte değişik değişik. Şunlara bak. Ben sadece sos alacağım arkadaşlar. Bir tane aldım, bir tane daha arıyorum. Çıkacağım. Tipik tipik yiyecekler. <clears throat> Şöyle çıktım arkadaşlar. Bir sos alayım derken bayağı bir şey aldım. Bir de böyle mini lumpia aldım arkadaşlar. on tanesi bir elli. yirmi tane aldın mı üç. otuz tane aldın mı dört elli. İyi. Sıcak sıcak. Hemen içeride direkt kızartıyorlar, veriyorlar. Şu da güzel bir şeye benziyor. Bu da yarısı peynir, yarısı tavuk sucuğundan yapılıyormuş. Bu da beş doksan dokuzdu. Ama fazla olur diye onu almadım artık. Bir dahakine alırım onu da. Böyle. Bir de böyle pomegranate drink diyor. Nar içeceği. Bir de bunu deneyelim. Bizim Türkiye'de var nar içeceğimiz vardır. İyidir de, güzeldir de. Bakalım bunlarınki nasıl? Evet, güzel. Tadına baktım. Bunlarınki biraz daha <clears throat> nasıl söyleyeyim? Nar, e, nar tadı var ama biraz da böyle gül suyu, hani aromalı sakız tadına benziyor biraz daha. Bizimkinden az farklı. Evet arkadaşlar, Hoogvliet Market görüyorsunuz. Şöyle hemen bir süt alacağım arkadaşlar. Süt, süt bitmiş. Bir de tuvalet kağıdı. Bakın.
Gördünüz mü? Bim. Bim çantamla Hollanda'da market alışverişi yapacağım arkadaşlar. Hadi bir de buradan yakın bakalım. Olur mu? Oluyor. Böyle şeyler oluyor. Şöyle BİM çantamız dursun. Bu BİM çantasını Karaman'dan getirdim. Rotterdam, Hollanda'da marketlerde gezsin bakalım kerata. Sütlerimiz şöyle half full milk diyor yani. Yarım litrelik şöyle bir karton alayım ben bence. Kopardım. Neyse şöyle alayım. Ne kadar diyor? bir lira dokuz kuruş diyor. Tüm karton alayım çünkü arabayla geldim. Kolay olur taşıması. Bir de şöyle bakın. altı tane tuvalet kağıdı iki doksan beş diyor. Şimdilik şöyle ufağından alayım. Çünkü bunların daha kalitelisi Action'de oluyor arkadaşlar. Oradan alıyorum genelde. Şimdi bitince Hoogvliet'e de gelmişken buradan alayım dedim. dört tane de şöyle tadımlık şey alayım. Kremalı böyle. Biraz böyle havalı içi, içinde havacıklar var. Ama bu da güzel oluyor. dört tanesi diyor bir doksan dokuz. dört tane alayım. Her zaman diyorum ya, bir tane ürün için giriyorum. iki, üç, dört, beş, altı olup gidiyor diye. O misal. Bakalım neler var daha. Gözümüze neler çarpar. Onlardan da alıp gidelim. Soslar da düşmüş. İkisi iki doksan dokuz diyor. Mayonez ve sarımsak sos alsam mı? Alayım ya. Bir ketçap alayım. Bir tane de mayonez mi alayım? Hayır. Bir tane de sarımsak sos alayım. Çünkü mayonezim var. Onu da atalım. Bim çantamıza birazdan doldurup gideriz. Bir tane de kola aldım kendi markasından. bir lira dokuz kuruş. Coca-Cola da satılıyor. dördü sekiz euro. Yani iki euroya geliyor ama benim için fark etmiyor arkadaşlar. Ben kendi markası kolayı da içiyorum. O kadar kendimi yani o kadar detaylara girmiyorum. Ha, Coca-Cola'nın farklı tadı var. Var mı? Var. Ama çok böyle hani benim için ön planda değil, illaki Coca-Cola olacak ve Pepsi olacak. Kasaya girelim, çıkalım yani. Alacağımı aldım. Bakın sütü de aldım. Benim çantamla çıktım. Arabaya doğru yürüyorum. Kasada bir tane Hollandalı hanımefendi ağlıyordu. Annesini kaybetmiş. Dedim ne oluyor? Böyle böyle dedi. Annemi kaybettim yani. Olabilir dedim. Hepimizin yaşayacağı bir şey bu dedim. Normal dedim.
E, dedim bir e, knuffel, Hollandaca knuffel demek yani e, sarılmamı, kucaklamamı ister misin dedim hani destek amaçlı. Evet isterim dedi. Kucaklaştık. Çok sağ ol dedi. Çok iyi bir insansın dedi. Yok iyi bir insan değilim dedim. Normalim dedim. Normallik artık bu zamanda normal olmak, insanların bu şekilde birbirine destekçi olması artık anormal görüldüğü için çok iyisin deniyor yani. Farklı bir şekilde görünüyor. Halbuki böyle olması lazım. Bakın şu karşıdaki hanımefendi. Evet arkadaşlar, bakın akşamüstü sokaklar farklı değil mi? Burası neresi arkadaşlar? Bakın Almanca yazıyor. Köln'deyim. Köln'e geldim. Ani bir durumdan dolayı, ailevi durumlardan dolayı Köln'deyim şu anda. Akşamüstü birazdan bir iki saat durduktan sonra gideceğim geri Hollanda'ya arkadaşlar. Aşağı yukarı Köln, Rotterdam'a iki yüz yetmiş kilometre, üç saatlik bir yol. Tesadüf bir günde karnaval varmış. Karnavalda insanlar böyle üstünü kıyafetleri giyip geziyorlar. Yarın herhalde karnaval da bir günden hazırlık yapıyorlar. Bakın karşıda size göstereyim. Karnavalcı gidiyor. Almanya'nın tramvayları. Bakın sağımda Postfächer diyor. Yani postane. Şu karşıda tren istasyonu. Yani bu semtin tren istasyonu oluyor. Orada bir müzik falan, e, kıyafet, kostüm giymiş insanlar görüyorum. Türk Kahvehanesi Saray Kafe Lig T V diyor. Öyle arkadaşlar, ufak bu vlogun içine Almanya Köln görüntülerini karşıda bakın kule var ya, bizim Rotterdam'ın kulesi, Avrupa Kulesi, buranın da var. Zentral Moschee Polizei diyor, polis. Şöyle şu sokağa girelim, biraz da orada gezdikten sonra yarım saat bir saate kalmaz arkadaşlar. Tekrar yola çıkacağım. Saat şimdi on sekiz on dört. Yani yedide çıksam aşağı yukarı akşam on on buçukta Rotterdam'dayım tekrar. Böyle icap etti arkadaşlar. Bu şekilde geldik dediğim gibi ailevi e, konular, problemler değil ama hayatın gerçekleri diyeyim, anlarsınız siz. O konunun fazla içeriğine girmeyeceğim. Karşısında bir Köln videomda arkadaşlar bu Venloer Strasse'yi gezmiştik. Ehrenfeld semti. McDonald's, Ali Ali döner var. Aldı. Ve burada da güzel bir İstanbul Kolonya diyor. Restoran.
Almanya'nın Aldi'sinde geziyoruz arkadaşlar. Bu neymiş? Kristal şeker. Kilosu bir on dokuz. Onda elli dokuz kuruş. Hollanda'da alkol, marketlerde alkol satmak yasak. En azından ağır alkol arkadaşlar. Bakın Red Label Johnnie Walker viskisini satıyor Aldi. Fiyatı da dokuz kırk dokuz arkadaşlar. yetmişlik. İstanbul'da arkadaşlar döner yedim. Müthiş. Çok güzeldi. Çok farklı. Daha büyük. Hollanda'ya göre iki misli ve yarı fiyatı. Burada McDonald's. Burası da Alice Döner. Burada bayağı meşhur herhalde. İnsanlar burada döner yiyorlar. Karşıda Lord of Döner ve çiğ köftem. Burası meşhur Venloer Straße. Buranın sonunda da e, cami var. Köln'ün camisi, minareli. Oranın videosunu yapmıştım. Bakın burası apotek diyor, yani eczane. Karşıda İstanbul Fish and Steak, balıkçı. Bu sokak böyle dümdüz gider arkadaşlar. Ben hava karardı, birazdan çıkacağım yola dediğim gibi. Eğer kalmış olsaydım yarın burada karnaval vardı. Bayağı eğlenceli oluyor. Ama gitmem gerekiyor tekrar. Hatta şu karşıya geçip şuradan geri şu sokağa girip oradan arabamı alıp gideceğim. Almanya'nın evleri arkadaşlar. Bakın. Öyle. Arkadaşlar içeri girip eğlenecekler. Karnaval. Bakın. Sırada bekliyorlar. Evlerin duvarlarına bakın. Tipik Almanya. Grafiti. Her yer. Postanenin duvarları. Stadtteilbibliothek Ehrenfeld diyor. Yani şehir kütüphanesi. Ehrenfeld semti. Köln Ehrenfeld semtindeyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Shell istasyonu aşağı yukarı yüz altmış yüz yetmiş kilometre geldik. Eindhoven'a on beş kilometre kaldı arkadaşlar. Böyle bir park yerindeyim. Biraz ayaklıyorum. Hatta şuradan bir şeyler alacaktım. Kapanmış. Giremedim. Petrol. yirmi kilometre, on beş yirmi kilometre Eindhoven. Oradan da yüz yirmi kilometre aşağı yukarı Rotterdam arkadaşlar. Devam ediyorum böyle. Tırlar dinleniyor. Elektrik şarj istasyonu karşıda. Öyle. Evet.
Biliyorsunuz dün Almanya'daydım. Bugün Hollanda'dayım. Öğle vakti. Çok güzel bir hava var arkadaşlar. Belçika plaka araç. Kırmızı beyaz. Belgique B yazıyor. Güzel hava var arkadaşlar. Don falan yok, soğuk yok. Eksi derecelerde değil. Şu anda aşağı yukarı bir on, on, on iki derece. iki üç gün içerisinde de on yedi on sekiz gösteriyor. Yani bu aylarda böyle bu havalar, bu dereceler anormal. Normal değil Hollanda için ama umurumda değil çünkü çok güzel, keyfini çıkar diyorum. Ne yapacağım arkadaşlar? Biliyorsunuz burayı gördünüz mü aklınıza ne geliyor? Bu arkadaş diyorsunuz herhalde yürüyecek. Evet, yürüyeceğim arkadaşlar. Biraz yürüyeceğim. Dün yorucu bir yolculuk yaptım, gittim geldim. Ama bir gün de böyle bir mis gibi havayı içime soluyup şöyle yürüyeceğim. Eski bir tramvay geliyor bakın, insanları gezdiren tramvay özel günlerde. Bilet alıp böyle Rotterdam'ı turlayabiliyorsunuz bu tramvaylardan. Rotterdam'ın eski tramvayları. Bakın arkadaşlar, belediye kısaltmış buradaki sazlıkları. Karşısı açılmış, temizlenmiş. Şu şekilde yürüyüp geliyorum. Şurada da oturup bir ara sucuk yapmıştım. Hatırlıyor musunuz? Şu arkası göl. Gölün etrafında yürüyüş yapıyorum genelde. Bu sefer başka bir rota çizeceğim. Şu köprüden geçip sola döneceğim. Bakın oralarda farklı. Şimdi normalde şu sağa dönüyoruz. Göle doğru gidiyoruz. Şimdi direkt yürüyeceğiz. Şu köprülerden e, kapaklı, suları ayarlayan kapaklar. Bakın burada da güzel evler var. Posta kutularına bakın. Güzel değil mi? Tablo. Böyle bir mekanizma. Sağımda bu şekilde. Fietspad diyor. Fiets bisiklet, pad yol. Bisiklet yolu. Karşıya geçtim arkadaşlar.
Sluis deniyor bunlara. Sluis. Kapak mı oluyor? Ne oluyor? Türkçesini bilmiyorum. Bir ara arayıp bulmuştum. Şu anda unuttum tekrar. Arkadaş koşu yapıyor. Bisiklet süren sürene. Güzel evler solumda. Sağım bu şekilde. Güzel bir ev daha arkadaşlar. Karşıda. yirmi numara. Hoş yapmış. Arabaları kapılarının önünde arkadaşların. Sağ taraf böyle bir köprü. Köprünün üstüne geçiyorsa o da düzenleme yapıyor herhalde yaz için. Bu sefer buradan yürüyeceğim. Buradan yürümüştüm aslında bir ara. Ama bayağıdır gitmiyorum. Bayağıdır göl etrafında yürüyorum. Dedim bu sefer buradan gideyim. bin yedi yüz yetmiş iki diyor eve. Sessizliği duyuyor musunuz arkadaşlar? Sessizlik. Burası da Rotte, Rotte kanalı. Rotterdam'ın ismini aldığı kanal. Yani bunun herhalde ya ilerisi ya herhalde bu başlangıç noktası da kuruluyor Rotterdam civarında. dört beş ev, sazlık, çamurluk, bataklık. Onların üstüne yerleşim bölgesi başlıyor. Ondan sonra Rotterdam o şekilde herhalde bir beş yüz altı yüz sene evvel başlangıç yapıyor arkadaşlar. Güzel değil mi? Hava da güzel olunca çok güzel oluyor manzara. Karşıda güzel müstakil evler. Onlar her zaman diyorum, bunlar da ortalama insanların bunlarda oturamayacağı evler. Yani herkes bu şekilde müstakil eve oturmuyor Hollanda'da. Biraz daha çift maaşlı, hatta babadan dededen kalması gerekiyor bu topraklar. O şekilde insanlar yaşıyor. Bakın hanımefendi ne yapıyor? Ruyun yapıyor. Böyle işte ilerliyorsunuz. Ondan sonra orada bir tane yel değirmeni var. Onun etrafından yürüyüp tekrar döneceğim. Hava güzelken de şöyle sizlere göstereyim dedim arkadaşlar. Bu da benim gölgem. Güneş çıktı, bu da çıktı.
Hoş bir mahalle böyle. Karşısı müstakil. Buralar da tek müstakil ama birbirine bağlı. Ama hoş bir mahalle böyle. Ortadan Rote kanalı ayırıyor işte. Yazları bu arkadaşlar burada oturuyor. Suya atlıyorlar çocuklar, yüzüyorlar. Yazın burada bazen otuzun yirmi beşi geçti mi Hollanda'da çok nemli oluyor. Antalya nemi kadar olabiliyor. Yani böyle yapış yapış her şey yapışıyor üstünüz. O zaman insanlar bu sulara atlıyorlar. Bu eve yeni başlamışlardı arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Ve insanlar şu anda yaşıyor. Çok güzel olmuş. Bu da arka tarafı büyütmüş. Önümüzde işte yel değirmeni çıktı. Bunun aşağısı, şu köşeyi döndüğünüz zaman diğer tarafında bir bakkal, bir dükkan gibi bir şey vardı bu semtin. Bakalım halen duruyor mu? Oradan yazları dondurma falan alınabiliyordu. Anno diyor, yani yıl bin yedi yüz yetmiş altı diyor. Yel değirmeninin güzelliğine bakın. Böyle. Elliyim mi? Elliyim. Böyle elliyim. Eski bir yel değirmeni. üç yüz. Değil mi? üç yüz üç yüz elli yıl. Şurası da dükkandı. Şu anda kapalı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Herkesin bahçesinde bu şekilde şeyler, küçük eşyalar var. Kimse almıyor farkındaysanız. Daha demin geçtiğimiz yerde insanların mangalları dışarıda duruyor. Gelip de alan yok. Güvenli yani, o, o şekilde güvenli. İhtiyaç da duymuyorlar çünkü herkesin var, ne yapacak? Bak, kitaplar bahsediyorum ya. Alıp okuyorsunuz, geri tekrar yerine getirip koyuyorsunuz bedava. Şöyle evleri izleyin arkadaşlar.
Sokağı bitirdim arkadaşlar. Şöyle ana yola çıktım. Buraya bir zaman böyle bir daha çıkmıştık. Bir videomda, hangisini hatırlamıyorum. Solumda Juist Wonen diyor. Burası vitaminciydi. Değiştirmiş. Bir ev bürosu gibi bir şey olmuş. Yani emlakçı gibi bir şey olmuş. Sağımda da güzel bir bina. İş çıkışı, okul çıkışı. Böyle biraz kalabalık. Loopgebied diyor. Yani köpekleri ipsiz gezdirebilirsiniz burada diyor. Bakın. Ne güzel çıkmışlar değil mi? Ne güzeller. Lidl'a uğrayalım arkadaşlar. Lidl'ın park garajındayım. Bakın. Eerste uur gratis diyor. İlk saat bedava. Ondan sonra diyor saati üç euro. on sekiz tane yumurta arkadaşlar. üç buçuk euro. İyiymiş, hesaplı. Şöyle bir kontrol yapayım bir içini. İyiymiş. Ben alayım şöyle on sekiz tane yumurtayı. X X large diyor. üç buçuk euro. bir kilo hurma. bir kilo hurma beş doksan dokuz. Sebze meyve bölümü. Ekmek fırın bölümü. Burada da tohumlar var. Maydanoz yirmi beş kuruş, elli dokuz kuruş. Havuç bir altmış dokuz. Bu hafta Fransa haftasıymış. Bakın. Şaraplar. Paskalya teması. Paskalya yaklaştığı için buzdolabı. Şişelere verdiğimiz nokta. Evet. Günaydın arkadaşlar. Sessiz, güneşli, sakin bir Rotterdam sabahı. Aşağı yukarı sekiz buçuk dokuz şu anda. Bakın böyle güzel bir kanalın kenarında kuğular var. Bunlar da böyle oturuyorlar bakın burada.
Doktoruma geldim. Bir rutin kontrolüm vardı. Onun için geldim. Burada o işimi hallettim. Sabah erkendi. sekiz ile dokuz arası. Randevu almadan da gelebiliyorsunuz doktorunuza. Bu şekilde buradan dedim bu sabah bu videoyu kapatayım dedim arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Değişik, farklı farklı yerlerde bulunduk değil mi beraber? Güzel Rotterdam, Hollanda evlerine, binalarına bakarken bu videoyu arkadaşlar burada fazla uzatmadan kapatıyorum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.